Motopixel T V'nin alsat piyasasını öğrenmek için yaptığı içerik bölümlerinin birincisinde eski arkadaşım Harun'un henüz daha iki yüz altmış kilometredeki Forza iki yüz ellisini satın almıştım. Hasarlarını halletmek, scooter'ı satışa hazır hale getirmek için grenaj ve boya ustası Vedat Balkız'a götürmüştüm. Parçaları sökmek için epey uğraştıktan sonra bir hafta on günlük sürede hasarlı parçalar tamir edildi. Şimdi sıra geldi bakım ve satışa. Bakalım yüz beş bin T L'ye almış olduğum Forza iki yüz elliyi kaç T L'ye satabileceğim?
Evet, işaret geldi. Hadi bakalım, bismillah. Vedat Usta işlemlerin tamamlandığını söyledi. Motorumuzu çalıştıralım. Şu paramparça motosikleti bir araya getirelim bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Evet sevgili arkadaşlar, Vedat Usta'nın mekanına geldim yine. Çocuklarıyla birlikte motoru sökmeye başladılar. Tamirat işleri, tadilat işleri tamamlanmış. Şuraya asmış Vedat Usta. Sizlere de göstereyim bakın. Yepyeni sıfır hale çevirmiş. Ee, vallahi ben hasarının nerede olduğunu aradım biraz. Hani neredeydi? Üzerine takıldığında daha iyi göreceğim. Hasarın nerede olduğunu unuttum yani, öyle söyleyeyim. Şundan hatırlıyorum mesela, bunun burası tamamen şeydi, böyle yontulmuştu hatırlarsanız. Yani yepyeni parça olmuş. Yine bunlar da aynı şekilde. Şimdi üzerine takıldığında hasar şuradaydı diye hatırlayacağım. Şu anda yepyeni parçalar olarak görünüyor. Vedat Usta da davlumbazı sökerek merhabalar, kolay gelsin. Saatler olsun bu arada, tıraş olmuşsun. <laughs> Şimdi birazdan takacağız. Yapacağımız işlemlerde e, montajını yapmak ve aynı zamanda şu küçük hasarlar vardı ya, şu manet topuzunda başında, şuradaki sürtülmüş alanlarda, bir de e, şu yan sehpanın, orta sehpanın şu sürtülen alanlarında böyle ufak rötuşlar yapacağız ve işimiz burada bitecek. Hadi bakalım. Mami ne yapıyorsun? <laughs> İyiyim ben de. İsa sen ne yapıyorsun? Öğreniyor musun? Tamam.
Evet sevgili arkadaşlar, Vedat Usta artık motosikleti de silerek işini teslim etti. Bütün hasarlar, bu yan yatmadan kaynaklı hasarlar halledildi, çözüldü. Şöyle göstereyim bakın. Şu köşe şöyle hasarlıydı. Orijinalinden daha iyi bir şekilde, lokal bir şekilde bunu yapmış. Bakın bütün parçayı boyamamış, lokal yapmış ve buna rağmen hiçbir farklılık yok. Orijinal boyasıyla boyanmış olan kesimi arasında da bir farklılık göremiyorsunuz. Çok güzel. Şu parça çok fazla yontulmuştu. Bu parça da yine aynı şekilde macun atılmadan orijinal bir şekilde yapılmış. Altta şuralarda sürtünme vardı. Buralarda çizikler vardı. Bunlar tamamen yapılmış. Şuraya bu kadar müdahale edilebiliyormuş. Ama yine de düzgün görünmesi sağlandı. Burada da sıkıntı kalmadı. Onun yanında şurası yenmişti. Şu Forza yazısının üstü tamamen yenmişti. Yine aynı şekilde orijinal gibi yapıldı. Şuralarda küçük hasarlar vardı. Az önce gösterdim size. Bu küçük hasarlar ancak bu kadar yapılabiliyor. Çok derinine girilemiyor. Ama yine de uzaktan baktığınızda hiçbir hasar yokmuş gibi görünüyor. Şu orta sehpanın şuralarında böyle e, e, izler vardı sürtünmeden kaynaklı. Onlara böyle hafif rotuşlar. Yine aynı şekilde şu sehpanın ayak açma yerinde hafif rotuşlar yapıldı ve bu sayede motosiklet yepyeni, taptaze, hiçbir hasar almamış hale getirildi. Ha şeyi unutmayayım, manet topuzunu, manetin başını da aynı şekilde böyle ufak bir zımparayla böyle hiçbir şey olmamış hale getirdi. Topuzumuzda zaten bir şey yoktu. Düşerken çanta üzerinde olmadığı için çantada herhangi bir hasar yoktu ve bu sayede tertemiz hale geldi. Eline sağlık Vedat Usta.
Teşekkür ettim. Sağ olasın.
bin yüz elli T L'mizi de verdik ve şimdi sırada ne var? Sırada motosikletin altı aylık bakımı var.
Evet sevgili arkadaşlar, hasarlarımızı hallettiğimize göre artık nereye gidiyoruz? Bir Honda servisine gidiyorum. Normalde bu motosikleti bin yaptığımda rodaj bakımına götürürüm diye düşünmüştüm ama şeyi unuttum tabii, atladım. Uzun zamandır Honda kullanmadığım için unutmuşum onu. Honda'lar altı ay ve beş bin kilometre bakım aralığı varmış. Pardon, altı ay ve dört bin kilometre bakım aralığı varmış. Hangisi önce dolarsa, bu motosiklet aralık çıkışlı olduğu için altı ayı doldurduğundan dolayı garantiden çıkmaması adına şimdi henüz daha üç yüz seksen gidene kadar da dört yüz yirmi beş kilometre olur. dört yüz yirmi beş kilometrede ilk bakımını yaptırmaya gitmek zorundayım. Bunun da fiyatının ne çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Total fiyatı da sizlerle paylaşacağım tabii ki.
Evet, Kadıköy Hasanpaşa'ya geldim. Bakımı yaptıracağım yer e, Honda D R D Motor Hasanpaşa e, şubesi olacak. Çünkü biliyorsunuz son yıllarda artık her şey randevuyla oluyor. Motosiklet alırken randevuyla, motosikleti bakıma götürürken randevuyla, motosiklet buluşmaları randevuyla, her şey randevuyla oldu. Randevu almadan gittiğinizde kimse sizin yüzünüze bakmaz, kimse uğraşamaz. O yüzden D R D Motor'u aradım, dedim ki ya dedim hocam benim böyle böyle acil bir durumum var. Bana dedim bir randevu verir misiniz dedim. Tanıdıklara sağ olsunlar onlar da beni kırmadı. Randevumu aldım ve Hasanpaşa mağazasına geldim. Evet sevgili arkadaşlar, Hasanpaşa D R D Motor'a geldim ve burada altı bin bakımını yap, pardon özür dilerim. Ee, altı ay bakımını yaptırdım. Motosiklet henüz daha dört yüz on beş kilometrede olmasına rağmen altı ayda bir zorunluymuş garantiden çıkmaması için. Fakat bir şey öğrendim. iki bin yirmi bir kasa öncelerinde bakım aralıkları yağ değişimi dört bin kilometrede birken iki bin yirmi bir kasayla, yani bu kasayla birlikte altı bin kilometreye çıkarmışlar. Yani orada şey de değişmiş. Motor bloğundaki değişikliklerle kalite standardını yukarı taşımayla birlikte altı bin kilometreye çıkarmışlar. Kaç lira tuttu diyeceksiniz. Normalde, e, D R D motor ilk bakımdan, yani ilk rodaj bakımından herhangi bir işçilik ücreti almadığı için, e, ben toplamda dört yüz otuz T L verdim. E, normalde tutması gereken ücret beş yüz otuz beş yüz elli T L civarındaymış. Yani yüz T L bir kâra geçmiş oldum, e, bu sayede. D R D Motor Honda'ya teşekkür ediyorum. E, hemen randevu verdikleri için, hemen işimi hallettikleri için ve motorum artık satışa hazır. Şimdi ne yapmamız lazım? Hadi gidelim şunun güzel fotoğraflarını çekelim.
Evet, şimdi sıra geldi motosikletin ilanını sahibinden nokta com'a yüklemeye. Şimdi ilana gireceğim ama ben scooter'ı satın aldığım günden beri epey şey değişti. Bayağı bir şey değişti ki on beş yirmi günlük bir süreçten bahsediyorum. Satın aldığım gün
Forza iki yüz elli çantalının fiyatı yüz on iki bin T L idi. Mayıs'tan Haziran'a geçtik o dönemde. Haziran'da bir zam yedi ve yüz on sekiz bin T L'ye çıktı çantalı fiyatı. Yani bir beş bin lira kadar bir üzerine ekledi. Şimdi izleyenlerin çoğu şey diyecek. Hadi yine kârdasın Selçuk, üzerine sen de ekledin diyecek ama bu böyle kârlık olarak düşünülecek bir konu değil bence. Aslında ülke olarak zarardayız. Bunun farkında değiliz ama hani küçük düşün, düşünce sahipleri bunu kârlılık olarak görüyor olabilir. Büyük düşünce sahipleri ülkenin geleceği adına umutsuzluğa giriyor olabilir. O yüzden ben umutsuzluğa girenlerdenim. Ben satın alırken Forza iki yüz elliyi benzin yirmi üç T L'ymiş. Bugün itibariyle benzin yirmi altı kırk lira, hatta akşam bir buçuk liralık bir zam daha gelecek ve yirmi sekiz liranın üzerine çıkacak. Dolayısıyla benzin rakamları da değişti. Ben satın alır, alırken dolar kuru on beş otuz T L'ymiş. Bugün itibariyle on yedi on seyrinde devam ediyor. Dolayısıyla bütün şeyler, bütün ekonomik birimler, temeller artmış. Motosiklet fiyatlarının da artması gayet doğal. Tabii scooter'ın böyle siz de gördüğünüz güzel böyle fotoğraflarını çektim. Belli olacak şekilde. Güzel derken böyle profesyonel fotoğraf çekmedim. Cep telefonuyla böyle hatası var mı, temiz mi, değil mi, nasıl olduğunu net bir şekilde görünecek bir şekilde fotoğrafladım. Aynı zamanda bir de videosunu çektim.
Video kaydı isteyenler için de bir kayıt alayım. Scooter'ın ne kadar temiz olduğunu, ne kadar diri durduğunu, sıfır gibi olduğunu video kaydında da size göstermiş olayım bu sayede. Bu scooter iki yüz kilometrede sol tarafına devrildiği için sol tarafındaki grenajlarda bir takım çizikler vardı. Bunu e, video kayıt almak, bununla ilgili bir içerik üretmek için zaten bunu ben satın aldım. Şurasında çizikler vardı. Burada büyük sürtünme izleri vardı. Burada vardı yine bu alt tarafta büyük sürtünme izleri. Bunları hallettik ama şunu halledemedik. Çünkü bu boyanmayan bir parça olduğu için bunu rotuşla geçiştirdik.
Tamamını izletmeyeyim size. Bunu gösterme sebebim videolu ilanlar sadece fotoğraflı ilanlardan daha çok ilgi görüyor ve daha fazla talep görüyor. Bunu daha önce yapmış olduğum satışlardan biliyorum. O yüzden bir de üzerine video ekledim. Ve özellikle şuna dikkat ediyorum ben ilan girerken, samimiyete, dürüstlüğe. Yani e, hasarsız, sıfır, hiçbir hasarı yok, yan yatması bile yok diye ilana girebilirdim ama böyle bir şeye gerek yok abi. Burada amacım zaten benim bu motosikleti bu haliyle alıp yaptırdıktan sonra ne kadara satabileceğim kendim gözlemleyebilmek. Sözü yine uzattım, farkındayım. Hemen sahibinden nokta com'u açayım. Ve ben bu yayına kayıda girmeden önce şöyle bir açtım. iki bin yirmi bir Forza iki yüz ellilerin fiyatına baktım ve önce en yüksek olarak koydum. Önce şunu göstereyim size sevgili arkadaşlar. Bakın Forza iki yüz elli çantalı yüz on sekiz bin lira. Sıfırının fiyatı yüz on sekiz bin lira. Sahibinden nokta com'u açıp bakıyoruz abi. iki yüz elli altı bin liraya var. Sevgili arkadaşlar iki yüz elli altı bin liraya.
Ya hadi diyelim ki bu arkadaş şeyden koydu. E, denemek için gıcıklığına. Ne bileyim herkes koyuyor ya, üzerine yerleştiriyor. Ben de koyayım lan dedi. Koydu. Abi yanında bin kilometrede beyaz var. Aydın Nazilli'den ilana girmiş. iki yüz bin lira abi. iki yüz bin lira. Onun altında kazasız garantili tertemiz full Forza iki yüz elli diyor. iki bin üç yüz kilometrede yüz seksen yedi bin lira. Onun yanında iki yüz kilometrede yüz seksen beş bin lira. Onun yanında iki yüz kırk kilometrede yüz yetmiş dokuz bin lira. Onun yanında sıfır var yüz yetmiş beş bin lira. Böyle gidiyor abi. Böyle gidiyor. Zaten bu bölümü yapma sebeplerimden bir tanesi de bu. Hani sıfırın bulunmamasından dolayı insanların kafasına göre hep böyle fiyatı tavana çekmeleri. Bir örnek daha göstereceğim. Honda'yı açmışken Honda'dan göstereceğim. Bakın Honda'nın fiyat listesi, Haziran fiyat listesi bu. En baştaki X A D V'ye bakın üç yüz yirmi beş bin lira değil mi? Çok pahalı bir rakam, çok yüksek bir rakam. Bu ayrı. Bu ayrıca tartışılır. Sahibinden nokta com'daki X A D V'lerin fiyatlarına bakın lütfen. iki bin yirmi bir modellerin. beş yüz altmış beş bin lira, beş yüz yirmi beş bin lira, beş yüz bin lira, dört yüz altmış beş bin lira. Yani buna nasıl yorum yaparsınız? Hani sövenler haklı. Ama bu ilanı girenler haklı mı? Onlar da haklı. Şimdi neden haklı onu söyleyeceğim. Şimdi piyasada motosiklet yok. Türkiye'ye atıyorum yüz tane motosiklet geliyor diyelim Honda'ya. Honda Forza iki yüz elliyi yani Türkiye çapında bulunan elli tane bayisine beşer tane verse zaten bitiriyor elinden. Veya işte yüz elli tane motosiklet geliyor. Zaten onlar daha önce sıraya girmiş motor bekleyen kişilere gidiyor. Hani şeye girmeden, galeriye girmeden sahibine zaten ulaşmış oluyor motosikletler. Dolayısıyla piyasada motosiklet yok. Bunun sebebi pandemi döneminde Türkiye'ye yüklendi bütün firmalar. Türkiye'de satışlar durmadı çünkü devam etti. Avrupa'da durdu, sıfırlandı. Türkiye'ye sürekli böyle e, hücum etti bütün markalar ve Türkiye'deki motosiklet satış rakamları tavan yaptı. Fakat pandeminin bitmesiyle birlikte Türkiye'de karlılık oranı düşük olduğu için, daha az karlılıkla satış yaptıkları için, adetler düşük olduğu için bütün motosiklet markaları Avrupa'ya ve Doğu pazarına yönlendi. Hem orada adet olarak daha fazla satıyor hem daha fazla karlılık elde ediyor. Çünkü orada hani bizdekiler kadar büyük vergiler yok biliyorsunuz. Dolayısıyla motosiklet göndermemeye başladı. Türkiye'deki firmalar motosiklet tedarik edememeye başladı. Bundan dolayı da şu anda piyasada motosiklet yok. İkinci el pazarı deli gibi dönüyor. Sıfır pazarında da eğer sıfırı bulabilirseniz yüz bin liraya aldığınız motosikleti, yüz on iki bin liraya aldığınız motosikleti burada da görmüş olduğunuz üzere iki yüz elli altı bin liraya satışa çıkarabiliyorsunuz. Şimdi bunu ben şöyle değerlendiriyorum. Serbest piyasa ekonomisi abi. İsteyen istediği fiyattan satabilir, koyabilir. Bu adam iki yüz elli altı bin liraya değil de beş yüz elli altı bin liraya yazsaydı bir şey yapma hakkımız var mı? Yok. İstediği rakama koyabilir. Bu rakamdan satabilir mi?
Bence satamaz. iki yüz bin liraya koyan adam bu motosikleti bu rakamdan satabilir mi? Bence satamaz. Aşağıya inelim. iki bin yirmi bir kasa bin kilometrede yüz yetmiş dört bin liraya koymuş. Biraz daha yaklaşıyoruz hani olabilitesi yüksek olan rakamlara. Satabilir mi? Bence çok zor abi. yüz yetmiş bin lira yazanlar var. Daha üç yüz elli sekiz kilometrede, beş yüz altmış kilometrede, iki yüz elli kilometrede motorlar bunlar sevgili arkadaşlar. Bakın yatırımlık motorlar bunlar. Hani bütün programın amacını gösteriyorum size. Adam yatırım amacıyla almış, böyle bir yüz iki yüz kilometrede kullanmış, hani boş geçmemiş, sıfır bırakmamış onu. yüz yetmiş bin liraya koymuş. Büyük ihtimalle hani yüz on iki binden belki yüz beş binden falan satın aldı bu arkadaşlar. Belki de daha uygun aldı. iki bin yirmi bir elli kilometrede yüz altmış sekiz bin lira yine yatırımlık. Bak hep kilometrelere bakın. sıfır, bin üç yüz, üç bin üç yüz, yedi yüz, yedi yüz beş, üç bin yedi yüz. Hadi bu kullanmış hadi biraz. dört yüz. Hep kilometreler böyle yüz altmış beş falan. Şimdi ben abi kaç liradan ilana koyacağım bunu? En pik rakam olan iki yüz küsür bin üstünden mi? Yoksa bu yüz altmış, yüz altmış, yüz yetmiş bin bandından mı? yüz yetmiş beşten satayım da çok kar elde edeyim demeyeceğime göre biraz daha anlamlı, makul rakamlara bakmak istiyorum. yüz altmış beşin de altına inmek istiyorum. Bayağı var abi bak sıfır, yedi yüz yirmi üç, sıfır, sıfır, beş yüz kilometre, yetmiş kilometre, altı yüz elli. Hep yatırımcı abi bak. Hep yatırımcı bunlar. yüz altmış, yüz elli dokuz bin liraya geldik. yüz elli sekiz binde var beş yüz kilometrede. iki bin yirmi bir yirmi yine. Hani biraz daha böyle olabilitesi olabilen modellere geldik. Evet sıfırı yüz on sekiz bin lira ama motor yok. Ee, o yüzden adam yüz elli bin, yüz elli beş bin yazmış. Tamam, biraz daha mantıklı geliyor şu anda bana. Yine sıfır, bin beş yüz kilometrede, dört yüz elli kilometrede, bin yedi yüz kilometrede, iki bin yirmi bir modeller falan var. yüz elli altı bin, yüz elli beş bin. Abi böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Hala yüz elli bin liralara gelemedik. Geldim bak. yüz elli bin liraya gel. Benim hani kafamdaki rakama geldim ben. Ve bunlar biraz daha kilometresi artmaya başlamış yüz elli bin liraya geldiğinizde. Çünkü kullanmışlar. üç bin var, iki bin var, dört bin var. bin sekiz yüz kilometre var. Bunlar hani biraz kullanmış, biraz tadını almış, bir iki ay sonra satılığa çıkarmış. Fiyatlar da arttı, kar elde edeyim demeye başlamış. Ben bu motosikleti rakam olarak, belki bana da stokçu diyeceksiniz ama denemek amacıyla önce yüz elli beş bin T L'den ilana koymayı planlıyorum. İlana koyacağım. yüz elli beş bin T L'den satışı olursa satacağım. Satışı olmazsa aşağıya çekme yönünde bir strateji izleyeceğim. O yüzden çekmiş olduğum fotoğraflarla şu ücretsiz ilan vere gireyim ve motosikleti ilana koyayım. İlanı verirken size bunları göstermeyeyim. İlanı verdikten sonra gelişmelerle ilgili sizi tekrar haberdar edeceğim. Müsaadenizle ilana gireyim. Sahibinden Düşük kilometreli, kilometre sıfır gibi Forza iki yüz elli. Doktordan mı yazsaydım? Öğretmenden mi yazsaydım? Kazası belası yoktur yazayım. Hiçbir hasarı yoktur. Sıfır gibi, fabrikadan alındığı gibi yazayım. <laughs> Yok abi, neyse onu yazacağım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun Hüseyin kardeşim.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan. Ta Antalya'dan geldim bu motosikleti almaya.
İnşallah hep beraber. Evet.
Gerçekten çok ilginç bir durum. Ta Antalya'dan buraya niye geldin kardeşim?
Neden geldim? Ee, öncelikle kilometre takıntım var. Kilometre takıntısından ziyade yani bir motor hep sıfır almak isterim. Ee, ikinci el motor yani tercih etmediğim için, yani motoru da senin sattığın güvencesiyle ondan dolayı.
Peki Antalya'da sıfır motor yoktu, bunu biliyoruz.
Antalya'da sıfır motor yok bayide.
Peki ikinci elde mi yok Forza?
İkinci el aslında ben motoru alırken ikinci el Forza Antalya'da var mı diye bakmadım açıkçası. Sonrasında baktım. Antalya'da olan motorların hem kilometreleri yüksek hem de fiyatları yüksek.
Ha, yüz elliden daha mı fazla yani?
Yani yüz altmış, yüz yetmiş o civarlardaydı.
Dur kendimi de göstereceğim, güzel bir konuya değindin. Yani anladığım şu, sen sıfır motor almak istiyordun, sıfır motor bulamadın.
Evet. Bulamadım.
İstanbul'da da yok, Antalya'da da yok.
Doğru.
İkinci el almak istiyorsun ama kilometre takıntın var.
Kilometre takıntım var.
Düşük kilometreli motor bulunca da, Motopixel T V olunca da yapıştırıp aldın.
Doğru diyorsun.
Daha sonrasında ilanlara baktın, dedin ki ulan acaba kazık mı yedik Motopixel T V'den diye. Bir baktın yüz elli bin T L'ye almış olduğun, e, alın, alınacak olan motorlar yüksek kilometreli.
Evet, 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 evet. Hem yüksek kilometreli hem de fiyatları yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş bandında gittiği için. Bir de ikinci el motor tasvip etmiyorum. Yani güvenemediğim için ondan dolayı seni tercih ettim.
Yani durum bu. Ta Antalya'dan buraya gelme, benim yüz beş bin liraya aldığım motoru tabii ki masraflarından tadilat döneminden sonra yüz elli bin liraya satmama rağmen kârda olduğunu düşünüyorsun değil mi?
Doğru, kârda olduğumu düşünüyorum.
Peki binmek için mi aldın, satmak için, ticaret yapmak için mi?
Binmek için aldım.
Peki bugün Antalya'ya götürdüğünde bu motoru, ki herhalde araçla götüreceksin diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Transfer firmasıyla göndereceğim.
Ee, satmak istesen kaça vereceksin bu motoru?
Yani,
Şimdi ben açık açık söyledim fiyatı. Sen de açık açık söyleyebilirsin.
yani benim buradan aslında bir kar beklentim yok ama satmak istesem yüz altmış yüz altmış beş bandında satılabilir.
Evet, hazır mıyız? Saçıyorum paraları. Çok yapmak isterdim bunu ama maalesef tekrar toplayacak olan kişi ben olacağım için o yüzden böyle bir artistliğe girmeyeceğim hiç. Elimde şu anda kırk iki bin T L para var sevgili arkadaşlar. on beş yirmi gün içerisinde yüz beş bin liraya almış olduğum Honda Forza iki yüz elliyi yüz elli bin T L'ye sattığım için üç bin lirada bir maliyetim olduğu için, masrafım olduğu için kırk iki bin T L kar elde ettim on beş yirmi gün içerisinde. Ve bu kar bazı izleyicilerimiz için o devasa bir kar, kar gibi görünebilir ama bazıları içerisinde çok da değil aslında. Bunu hani yüz bin yapanlar var, yüz elli bin yapanlar var diyenler mutlaka olacaktır. Bu e, satmış olduğunuz, almış olduğunuz ürüne göre değişir. Şimdi bu bölümü izlediğinde büyük ihtimalle bu iş çok karlıymış deyip bu işe girmek isteyen birçok izleyicimiz olacaktır. Bundan eminim. Ben de alayım bir tane, bir ay yatırayım veya on beş gün yatırayım, on beş gün sonra satılığa çıkarayım. otuz lira, kırk lira, elli lira karla satayım diyenler mutlaka olacaktır. Onlara tavsiyem şu sevgili arkadaşlar, bu işler sürekli böyle devam etmez. Bakın bu iş nereye kadar gider biliyor musunuz? Türkiye'ye stok girdiği günlere kadar devam edebilir ancak. Yani tedarik sıkıntılarının bittiği günlerde bu işler biter. yüz bin liraya aldığınız motoru yüz elli bin liraya satma hayali kurarken yüz bin liraya aldığınız motoru doksan bin liraya satamayacak hale gelebilirsiniz. Bu bir risk. Bitcoin gibi, borsa gibi, diğer yatırım araçları gibi düşünün bunu. Eğer sektörün içerisinde değilseniz, bu sektörü iyi değerlendirmiyorsanız çok tavsiye etmiyorum. Bu bir. İkincisi, bu işi önünü açan kişi ben değilim. Veya bu işin önünü açan kişi yüz bin liraya aldığı motosikleti yüz elliye, yüz altmışa, yüz yetmişe satan kişiler değil. Kesinlikle değil. Önünü açan şey Türkiye'de tedarik konusunda sıkıntılar yaşanması, Avrupa'nın Türkiye'ye mal göndermiyor olması, globalde hani çip problemleri vesaire gibi problemler var, pandemiden çıkma gibi durumlar var bunlar ve bunun yanında da özellikle Türkiye'nin ekonomisinde yaşanan problemler. Hiçbir particilik yapmıyoruz, hiçbir partiyi savunmuyoruz. Partilerin hiçbirini sevmiyorum bu arada. Şöyle problemler, yani bugün dolar on yedi lirayken yarın on sekiz lira olacağını düşündüğümüz için, bugün yüz liraya aldığımız bir motosikletin bir ay sonra yüz on lira, yüz on beş lira olacağını bildiğimiz için, yani bütün fiyatlar, bütün fiyatlar yükselme yönünde olduğu için şu andaki bu ticaretin hızlı dönmesi, alsat işinin çok hızlı dönmesinin sebeplerinden bir tanesi aslında. Yarın daha pahalı olacak. Bugün alayım mantığını güdüyor olmamız. Bu da ülkeyi yönetenlerden kaynaklı veya ülkenin ekonomisinden kaynaklı bir problem diye düşünüyorum. Particilik asla yapmıyorum bakın, asla. Dolayısıyla kimseye suç bulamayız sevgili arkadaşlar. Yöneticiler haricinde. Çünkü ithalat etmek istesen, tedarik etmek istesen tedarik edecek mal yok. Ülkedeki mal sayısı az, bütün fiyatlar sürekli yükseliş yönünde, dolar euro durmuyor, benzin fiyatları durmuyor, ekonomi ve alım gücü her gün gitgide düşüyor. Dolayısıyla hiçbir bireysel kişiye satıcı alıcı suç bulamıyoruz. Suçlu sorumlu ülkenin bu ekonomisi bence. Şimdi bu işten kazanan kaybeden kim? Bunu da kısacık değerlendireyim. Bir kere satın alan arkadaş kazançlı. Çünkü bugün yüz elli liraya aldığı motosikleti yarın Antalya'ya götürdüğünde yüz altmış liraya ilana koysa zararı yok. Satabilir mi? Satabilir.
on gün bekletip yüz yetmiş beş liraya koysa satabilir mi? Satabilir. Maalesef ekonomi şu anda bu durumda. O yüzden alan Hüseyin zararlı değil. Peki bana motosikleti satan Harun zararlı mı? Değil. Çünkü yüz beş bin liraya sattı. Hiçbir masrafıyla, hiçbir bakımıyla uğraşmadı. Kolaylıkla olduğu yerden gittim, aldım ve bir miktarda ona para göndereceğim. Dolayısıyla Harun mutlu mu? Mutlu. Bu motosikleti alan ben, kırk iki bin lira kar eden ben. Zararım var mı? Kesinlikle yok. Hem iki bölüm içerik ürettim, hem kırk iki bin lira kar elde ettim, hem de yapacağım hayır, hayır hasenet işleri için bir kaynak yarattım kendime. Bir de bundan sonra belki alım satım yaparsam onun için de bir kaynağım oluştu kendime. Dolayısıyla benim de zararım yok. İzleyicilerin bir zararı var mı? Hayır. İki bölüm çok güzel bu işlerin nasıl döndüğünü anlattığımız içerikler izlediniz bu sayede. Zararınız yok. E burada kim dezavantajlı? Kim zarar etti abi? Türkiye zarar etti. Ülke olarak zarardayız. Bütün topluluk olarak zarardayız. Bu işler bu şekilde olmamalı. Bu şekilde sürmemeli. on beş yirmi günde elde edilen kırk bin lira, elli bin lira, yüz bin lira kazanç doğru bir kazanç değil. Alın teriyle kazanılan, hak edilen bir kazanç değil. Ülke ekonomisinden kaynaklı bu durumu değerlendir, değerlendirerek işi bilenlerin çevirdiği bir sektörde, en azından motosiklet sektöründe, otomobil de buna dahil edilebilir. Diğer sektörler, telefon sektörü bile, bilgisayar sektörü bile böyle dönüyor. Bakın sadece motosiklet değil. Dolayısıyla bu işten zarar eden ülke olarak hepimiziz. Umarım en kısa zamanda ekonomimiz düzelir, her şey yoluna girer ve yüz bin liraya aldığımız motosikleti seksen beş bin liraya, doksan bin liraya satmak zorunda olduğumuz o eski günlere geri döneriz diyeyim. Ben de bu durumdan çok da mutlu değilim. Onu da özellikle belirteyim. Umarım güzel bir içerik olmuştur. Umarım faydalanmışsınızdır. Umarım suçlusunun ben olmadığımı e, idrak edebiliyorsunuzdur. Çünkü idrak edemeyenler var. O yüzden onu özellikle belirteyim. Kendinize iyi bakın. Başka bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.